Herkese merhaba. Güvenli Günler'in yetmiş altıncı sayısında sizlerle beraberiz. Bugün çok değerli bir konuğumuz var. Ee, Bedii Kaya bizlerle beraber. Bedii Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Bugün de sizlerle beraber aslında özellikle Türk toplumunun diyeceğim, biz daha çok oraya hitap ettiğimiz için yoğun bir şekilde, e, dikkatini çeken ve gündemine gelen konulardan bir tanesi olan bu kişisel verilerin ihlali sonrasında neler yapabiliriz, e, başımıza neler gelebilir gibi konular üzerinde bu konunun uzmanıyla bir sohbet edelim dedik. Siz de sağ olun, kırmadınız, geldiniz. Sohbetimize başlamadan önce çok kısa sizi de tanıyabilir miyiz? Bu işlere, e, nereden bulaştınız, neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ediyorum. Ee, ben halihazırda Bilgi Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesi'nde Bilişim ve Teknoloji Hukuku Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Ee, yoğunluklu olarak aslında internet hukuku ve siber güvenlik hukuku alanlarında çalışıyorum. Ee, biraz tabii uzun yıllar gelen bir teknik bir ilgim de var. Ee, farklı tecrübelerim de oldu. Ee, şu an yoğunluklu olarak aslında e, siber güvenlik, siber güvenliğin regülasyonu, siber güvenlik kapsamındaki yükümlülükler hem şirketlerin hem bu bağlamda ortaya çıkan hukuki ihtilaflarda farklı nitelikteki bu alanlara yoğunlaştım. Bu alanlarda çalışıyorum. Tekrar dediğim gibi davetiniz için teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. O zaman aslında şeyle başlayabiliriz. Sizin için uzmanlık alanlarınızın başında gelen siber güvenlik dünyasının artık önemli konularından bir tanesi bu veri güvenliği haline geldi. Ve bunun da başında tabii ki kişisel verilerimiz geliyor. Hepimizi ilgilendiren bir konu. Kişisel verilerimiz çalındığında başımıza neler gelebilir? Sizin gördüğünüz hikayeler, e, konular, davalarda ne gibi yaşanmış, e, gerçekler var?
Aslına baktığımız zaman kişisel verinin türüne göre değişebiliyor. Kişisel veriyle beraber e, paylaşılan diğer veriler bu e, aslında nasıl bir etki e, ortaya çıkaracağını, sorun ortaya çıkaracağını değiştirebiliyor. E, yine e, o kişisel verisi ihlal edilmiş, internet ortamında paylaşılmış kişinin dijital görünürlüğü de aslında e, e, tüm burada zararı ve diğer e, paralelindeki sorunları etkiliyor. Örneğin e, zaten halihazırda internet ortamında farklı mecralarda farklı nitelikteki verileri olan ve dolayısıyla bir puzzle gibi e, e, bu sızmayla beraber e, bir parça daha verisi paylaşılan e, kişiye e, için ortaya çıkabilecek zararla internetteki dijital görünürlüğü çok düşük olan bir kişinin ve yine sadece bir basit bir iletişim datasının sızması arasında tabii farklılıklar var. Burada aslında en kritik aslında karşımıza gelen e, sorunlardan birisi özel nitelikli kişisel veriler dediğimiz kişilerin özellikle e, sağlık verileri e, ve yine işte sendikal verileri, derneklere ilişkin verileri e, ve benzeri hassas verileri. Burada aslında şuna bakmak gerekiyor. E, aslında her kişisel veri ihlali kişiler nezdinde bir zarar ortaya çıkarmıyor. Belirli veriler halihazırda insanlar işte sosyal medyayı kullanmak suretiyle zaten birçok kişisel verilerini halihazırda aleni hale getiriyorlar. Ama bu sızıntılar e, İşi biraz daha kolaylaştırıyor. Daha önce bir araya gelmesi mümkün olmayan veriler bir araya geliyor. Daha önce korelasyon kurulması imkanı olmayan nitelikteki veriler bir araya getiriliyor. Örneğin lokasyon verisi tamam önemli ama lokasyon verisinin yanına başka bir veri, bir sağlık verisi eklendiği zaman tabii haliyle farklı zararlar doğabiliyor. Burada aslında şöyle bir ayrım genellikle yapıyoruz. Kişisel veri ihlali kişiye tabii finansal zararlara yol açabilir. Ama bunlardan daha da ötesi kişisel verilerin korunması düzenlemelerinin de aslında çıkma felsefesi kişilerin ayrımcılığa uğrama riskleri e, tabii haliyle artıyor. Burada e, bu sızıntılar sebebiyle ortaya çıkan veriler daha sonra e, bir istihdam sürecinde veya e, herhangi bir e, birisiyle bir ticari ilişki içerisine girileceği zaman, sosyal bir ilişki içerisine girileceği zaman e, kişinin e, aleyhine e, tabii bunlar kullanılabiliyor.
Akla gelen diğer sorulardan bir tanesi de benim kişisel verilerimin çalındığını ben nasıl fark edebilirim? Yani illa kurumların bunu açıklamasına mı bel bağlamalıyım? Bunu yani public, e, e, herkese halka açık bir şekilde bilgilendirmesine mi bel, bel bağlamalıyım? Bu durumlarda benim kişisel verilerimi emanet ettiğim kurumlar açıklamalarını kurula yapıyorlar bildiğiniz gibi. Kurul da bununla ilgili bir, e, herkese açık internet sitesinde özet bir bilgilendirme yapıyor. E, bana bunu özel olarak bildirmeli mi? Bunu nasıl, hangi yollarla bildirebiliyor? Ben nasıl bunun farkına varacağım? Nasıl takip etmeliyim ya da bunu?
Kişisel Verileri Koruma Kurulu çok kıymetli bir iş yapıyor Türkiye'de. Özellikle kişisel verilerin korunması ve bu bağlamda e, yine bireylerin e, bilgi sahibi olması adına e, gerçekten de çok önemli bir kamusal hizmet gerçekleştiriyor. E, ama tabii şunu gözden kaçırmamak gerekiyor. Kişisel veri ihlali olduğu zaman e, her zaman bu e, tabii e, Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na bildirilmiyor. Bunun çeşitli motivasyonları olabiliyor. İtibar riski veya işte hukuki e, olarak bunun yönetilememesi veya tamamen aslında e, farklı sahiplerle e, böyle bir eyleme gidebiliyor. Bunun dışında bir de şunu gözden kaçırmamak gerekiyor. Veri ihlal bildirimi yapıldıktan sonra her ihlalde yayınlanmayabiliyor. Bir suç soruşturması olabiliyor, gizlilik kararı alınmış olabiliyor veya bu ihlalin paylaşılmış paylaşılması, yayınlanması daha e, suç soruşturmasının akameti, akamete uğramasına yol açma riski olduğu için e, orada da bir filtreleme söz konusu olabiliyor. İkinci bir aslında sorumuz daha var. Normal şartlarda e, Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na e, bilgi vermekle paralel bir şekilde aslında şirketlerin e, kişisel verisi ihlal edilen veri sahiplerine de bu konu hakkında e, bir bilgilendirme yapma yükümlülüğü var. Bunun dışında tabii internet ortamında farklı mecralarda veri sızıntılarını takip eden platformlar var, siteler var. Eskiden bunlar çok gündem olmazdı ama şu an şunları e, fark ettik. E, artık basın da bunu e, büyük bir iştahla e, değerlendiriyor. Dolayısıyla burada da yine e, daha böyle bir e, kamusal farkındalık artmaya başlıyor. E, Bir de tabii bir sızıntı olup olmadığını çoğu zaman platformun tasarımına göre aslında kişi de fark edebiliyor. İşte hatalı girişlerden, hatalı girişlerin yapıldığı lokasyonlara ilişkin eğer bir dashboard'da bir bilgilendirme varsa oradan da fark edebiliyor veya yine anormal bir aktiviteyi yine o hizmeti kullanırken görebiliyor. Ama özetle burada yine yüzde yüz her şeyi anında böyle bilgilendirilecek, anında haberdar olacağımız bir dünyada hala yaşamıyoruz.
Doğru söylüyorsunuz, çok güzel özetlediniz. Yani aslında biraz bir insan bu konuya konsantre olduğunda panik yaratabilir bir, e, durum yaratıyor. Böyle bir e-mail ya da böyle bir bilgilendirmeyi aldığımızda ne yapmalıyız ondan sonra? Verilerimizin çalındığına dair bir bilgilendirme geldiğinde.
Burada tabii eğer basit bir işte şifre sızıntısıysa, şifreler işte hashlenmemiş, çok plain text bir şekilde tutuldu, işte düz bir şekilde tutuldu gitti. Tabii diğer tüm platformlardaki şifrelerin sadece o site değil, diğer tüm platformlardaki şifrelerin de değiştirilmesi gerekiyor. Bunun dışında yavaş yavaş aslında bizim kamu kurumlarının da sistemlerini biraz güvenlik temelli olarak yeniden dizayn ettiklerini görüyoruz. Bizim Türkiye'deki en büyük sorunumuz şu: İşte kimliği kaybedersem ne olur? Klasik şey vardır ya, amiyane tabir. İşte, işte şirket kurarlar, şunu yaparlar, bunu yaparlar. Böyle biraz aslında hep böyle şeyi görüyoruz. Bu bir gerçek mi? Gerçek. Türkiye gerçeği. Niye Türkiye gerçeği? Çünkü Türkiye'de e, dijitalleşmedik tamamen. Birçok şey hala manuel bir şekilde e, ilerliyor. Hala e, fiziksel belgeyle ilerleyen çok fazla e, sürecimiz var. Şimdi tabii mesela burada ben bir hizmetten e, bahsetmek istiyorum. Ticaret Bakanlığı çok kıymetli bir e, hizmet aslında duyurdu. E, Ticaret Bakanlığı dedi ki e, e-Devlet'e girin, e-Devlet'te sizin adınıza bir şirket kurulup kurulmayacağına dair e, varsayılan ayarlarınızı değiştirin. Dolayısıyla siz özel olarak e-Devlet'te açmadığınız sürece, özel olarak bir talimat vermediğiniz sürece e, sizin adınıza şu an bir şirket kurulması mümkün e, değil. Bunun dışında yine başka veriler gitmişse, burada tabii en büyük sıkıntılarımız mesela iletişim verisi. İletişim verisi bir marketinge maruz kalınmışsa burada yine ileti yönetim sistemi var. Ee, yine Ticaret Bakanlığı'nın e, izinsiz ticari iletileri şikayet için E-Devlet'te bir kanalı var. İkinci bir kanal, oradan da bir şikayetin gerçekleştirilmesi yerinde olacaktır. Bir de tabii özellikle bazı platformlarda işte sosyal medya platformlarına ilişkin şifreler sızdığı bir dünyada şifrenize ilişkin bir sorun yaşandığını, anormal bir aktivite yaşandığı takdirde mutlaka sizlere haber verilmesi gerektiğini söylemek gerekiyor. Bir örnek paylaşı, paylaşayım. Bu tür özellikle kimlik hırsızlıklarından sonra ve sosyal medya platformlarının da şifreleri yine benzer, çok Aynı şekilde kullanılmışsa işte e, mesaj atıp işte e, ya bana çok hızlı bir şekilde bir borç versene, çok acil bir ihtiyacım var, kimseye söyleme. Bu tür olaylar çok karşımıza çıkıyor. Ee, insanlar da bizim Türk toplumunda işte yani söylemiyor, bir ay iki ay sonra ya diyor ben sana para göndermiştim hadi bana geri versene şeklinde. Bazen bir olayın iki ay üç ay sonra gerçekleştiğinden haberdar olabiliyor. İşte ben göndermedim ki, işte bak sen işte e, bana işte şu platformdan gönderdin, şuradan mesaj attın vesaire. Eğer tabii burada e, bir özel nitelikli kişisel veri gitmişse veya e, yine e, sizin can ve mal güvenliğinize ilişkin halel getiren bir durum varsa tabii konunun bir anlamda yargıya taşınması gerekiyor.
Çok teşekkürler. Çok güzel bir özet oldu. Devletimizin e, dijitalleşerek aldığı önlemler gerçekten çok kıymetli. Haklısınız. Eskiden böyle çok hikayeler duyardık. İşte şirketin çaycısının üzerine şirketler kurulmuş, e, borç bataklarına sürüklenmiş, S G K borçları var gibi şeylerle karşılaşılıyordu. Bunları biraz engellemek e, anlamında iyi çözümler getirilmiş. E, son bölümü biraz daha detaya girmek istiyorum. Şimdi ileti yönetim sistemiyle de engellenebilir dediğimiz e, kıymetli konulardan biri ve hepimizin de başında bir dert olan bu sekiz yüz elli numaralarda özellikle aranma konusu var. Şeyi merak ediyorum Bedii Bey, biz bunları şikayet etsek bu sekiz yüz elli gibi numaraların sahiplerini bulabiliyorlar mı? Kayıtlarını kimlere ulaşılabiliyor mu? Bir ceza kesilebiliyor mu onlara?
Haksız ticari e, iletiler, izinsiz ticari iletiler, yani bunlar iki bin on dörtten beri e, şikayet edilebiliyor. Bunlara ilişkin e, cezalar da kesiliyor. Hatta şöyle bende bir istatistik vardı, yani iki bin on dörtten bu yana yanlış hatırlamıyorsam yüz kırk küsür milyon T L para cezası da kesilmiş. E, ama tabii şöyle bir şey, para cezaları e, burada caydırıcı mı? İşte mesela bir ihlal oldu. E, ihlal başına bir izinsiz arama başına beş bin T L, işte toplu aranmışsa yüz bin T L diyelim. Şimdi burada yine biliyorsunuz ki e, şöyle bir e, kar zarar hesabı yapılıyor. Deniyor ki ya ben bu e, sürece devam ettiğim e, durumda ne kadar ceza yerim? İşte yüz bin lira, iki yüz bin lira diyelim. Peki ne kadar e, buradan kar ederim? Hani bu şey kapsamında. E, işte burada bakıyorsun işte iki yüz bin liraysa o yüz bin lirası ceza, işte yüz bin lirasına e, kar şeklinde katlanılabiliyor. Burada fa-, e, failler tespit edilebilir mi? Edilebilir. Bizim elektronik haberleşme düzenlemelerimize göre o sıfır sekiz yüz ellili numara kime tahsis edildi, ne zaman tahsis edildi, arama kayıtları, bunların hepsi zaten e, net bir şekilde tutulması gerekiyor. Buna ilişkin B T K'nın çok zaten e, detaylı e, bir e, düzenlemesi ve e, çok ciddi bir uygu-, e, uygulaması, katı bir uygulaması da var.
Bu işin uzmanı olarak, bireysel olarak beni bir sekiz yüz elli numara aradı ve ben buna izin vermedim. Telefonda da tartıştım. Sonrasında kurula onu nasıl şikayet edebilirim? Sadece telefon numarası olması elimde yeterli mi? Ne yapacağım? Nereye başvuracağım? Bununla ilgili bizi bir yönlendirebilir misiniz?
Tabii o numaranın mesela hangi şirketten arandıysa, mesela X şirketi adına arandı, o X şirketi birinci olağan şüpheli. Dolayısıyla ilk başta o olağan şüpheliye bir başvuruda bulunmak, verimi nereden buldun, hangi amaçlarla işledin, ne zamandan beri sende, kimlere aktardın, kim sana aktardı? İlk başta bunu e, bir sormak gerekiyor. E, yıllar yıldır kişisel verilerle ilgili eğitim verirken bu ilgili kişi haklarını anlattığım zaman böyle bir A dört kağıttan yapılmış böyle bir kağıt uçağı e, örnek veririm. O kadar basit bir şey ki e, uçağı kağıdı attınız, e, sorularınızı sordunuz. Bu özel bir bilgi edinme kanunu niteliğinde kişisel veriler özelinde e, ve hiçbir gerekçe göstermenize gerek yok. Yani hani şey gibi değil, ya şu olayı yaşadım şundan dolayı veya işte rahatsız olmanıza bile gerek yok. Sadece e, bir bilgi edinme kapsamında e, burada e, bir e, başvuruda bulunabilirsiniz. Şimdi kişisel verilerin korunması düzenlemesi bir insan hakları düzenlemesi. Normalde iddia eden iddiasını ispat etmekle yükümlüdür bizim hukukumuzun temel e, kuralı. Ama insan haklarına ilişkin bu tür düzenlemelerde iş tam tersine çevirir, e, çevrilir. Kişisel verilerde de kişisel veriyi işleyen hukuka ve dürüstlük kuralına uygun bir şekilde işlediğini ve tüm süreçlerini ispat etmekle yükümlü. Dolayısıyla burada e, o şirkete bir başvuru yaptığınız zaman şu tarihte bir çağrı aldım. Bakın sizin çağrı merkeziniz e, e, burada benim verimi kimlere aktardınız, nasıl aktardınız diye bir ilk bilgi e, sorma e, süreci başlıyor. Burada size dürüstçe bir cevap verilebilir. E, e, size gerçekten de mesela yıllar önce bir şey imzalamışsınız, bir şey söylemişsinizdir. Çok siz de unutmuşsunuzdur. Muhatap olmamışsınız, e, muhataplığınızı hatırlamıyorsunuzdur. E, veya işte şirket ad değiştirmiştir, ünvan değiştirmiştir. Bir şey vardır. Tatmin oldunuz, zaten konu kapandı. Ama tatmin olmadınız, size dürüst bir şekilde cevap verilmedi, size eksik bir cevap verildi veya size verilen cevapta başka e, böyle kuşkularınız var. Burada da yine dediğim gibi çok e, sadece o kuşkularınızı ve tam bir şekilde aslında sorularınızın yanıtlanmadığını belirt, belirterek basit bir dilekçeyle Kişisel Verileri Koruma Kurulu'na e, bir şikayette bulunabiliyorsunuz. Kişisel Verileri Koruma Kurulu e, bu bağlamda incelemeyi yapıp e, o şirket aleyhine bir ceza kesebilir. Ama tabii konu, dikkat edin, hani şöyle bir yanılgı oluyor. Onu da ben e, şeyle tamamlayayım. İşte şirkete bir milyon lira para cezası kesilebilir, yüz bin lira kesilebilir veya sadece basit bir talimatla bu konu kapatılabilir. Bu bir idari bir süreç. Bu sizin tazminat talep etme hakkınızı ortadan kaldırmıyor. Bu sizin genel haklarınızı ortadan kaldırmıyor. Ama tabii burada şey söyleyelim, hani e, ya tazminat için başvursak bize e, bu konuda ne kadar bir e, Para alabiliriz, para alabilir miyiz? Orası tabii çok böyle bizde sıkıntılı bir konu. Çünkü klasik maddi ve manevi tazminat talebinde bulunmanız gerekiyor. Ve sizin bu sefer artık bu bir tazminat mevzusu, ispat külfeti sizde. Nasıl bir zarar doğduğunu ispat etmeniz gerekiyor. Bu illiyet bağını tüm süreçleri ispat etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla işin bireysel tazminat mevzusu çok kolay değil.
Çok teşekkürler tekrar. Ee, çok keyifli bir sohbet oldu. Ee, çok bilgilendirici oldu. Burada da bu bilgilerden yararlanarak umarım insanlar biraz daha, e, kendi haklarını savunabilir, takip edebilir ve, e, bu konularda kendini daha iyi hissedebilir hale gelecektir.
Nazik davetiniz için bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olun diyorum. İyi günler diliyorum. Herkese selamlar, sevgiler.